Yeni kayıtlara yapılan bir proje ikinci, üçüncü, dördüncü sınıflarda yapılacak.
Yapılacak Kasım ayından sonra.
Müdürün değil, bankayla alakalı.
İnsan kaynaklarından parayla şey yaptı, bir elemanlar.
Sizden ricam stand izniniz var mı? Stand izniniz, izin kağıdı, stand izin kağıdı. Yani bu okulun öğrencisi değilsiniz. Bankanın yetkilendirdiği bir görevlisiniz. İzin kağıdınız var mı? Fakültede stand açmak için.
Açıklama yaptı var mı yok mu benim hiçbir bilgim yok.
Yani size de dediler ki git stand aç dediler, siz stand açtınız. Yani biz kağıt vesaire almadan burada stand açtınız. Öyle mi?
Onu bilmiyorum.
Yani bu kimlik bilgileri size nasıl ulaşıyor? Benim iznim olmadan siz bana nasıl hesap açıyorsunuz? Bununla ilgili bir bilgi almak istiyorum.
Sizin okulunuzla Denizbank arasında yapılan anlaşma gereği kartlarınızı Denizbank basıyor.
Evet.
Rektörlüğünüz sizin bilgilerinizi gönderiyor. Okul kimlik kartlarınızı basılıyor.
Yani bizden izinsiz nasıl kimlik bilgilerimiz sizle paylaşılıyor? Bunu öğrenmek istiyoruz.
Bilgileriniz bizimle paylaşılmıyor beyefendi. Kimlik bilgileriniz gelmiyor bize.
Siz de bir taahhüt veya anlaşma imzalamadan bu kimlik bilgileri size ulaşıyor değil mi?
Yani basın merkezine ulaşıyor.
Sonuç itibariyle bize hesap açıyorsunuz değil mi? Mesela Maltepe Şubesi'nde, Ankara'da Maltepe Şubesi'nde bizim hesabımız var değil mi Denizbank'ta?
Şöyle, Multinet hesabı açıyor.
2013 girişli arkadaşlarımız kimlik kartları almadılar ve arkadaşlarımıza deniyor ki siz bu kartları alamazsanız yemekhanede yemek yiyemeyeceksiniz. Yemekhaneyi kullanamayacaksınız deniyor üniversite tarafından. Ha, evet öyle diyorsun. Yani yemekhanede yemek yemezsin bu kartı almazsan diyorsunuz yani. Bir, bunu zorunlu kılıyorsunuz. Yani sen bu kartı almazsan yemekhaneden yemek yiyemezsiniz diyorsunuz. İki, siz bunun suç olduğunu bile bile, yani suç olduğunu bile bile dedim yani mahkeme kararlarının veya anayasayla güvence altına alınan bizim haklarımız var ya, bireysel haklarımız. Ya bunun suç teşkil ettiğini bile bile siz bize hesap açıyorsunuz. Yani bunun sadece tarafı olan sizden hesap soruyoruz.